Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Orhan, bugün sizinle beraber
Lisanslı bitirebilirsin.
Dexon setimi tanıtacağım arkadaşlar. Bu şekilde göstereyim. Bir dakika.
Hemen indir, her şey şok fiyatına kolay gelsin.
Evet arkadaşlar, şöyle çıkardım.
Fırsatları. Sefa Merve elbise 69.90,
İçinde böyle bir şey yaptım. Bir kutu büyük, şuradan kestim. Eski A4 kağıdım vardı. Eski A4 kağıdımı.
Kadınlar Günü'ne özel birbirinden güzel tasarım çiçek ve hediyelik ürünler Çiçek Sepeti'nde.
Onu böyle güzelce normal kağıtla güzel yaptım.
Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Şuradan bağladım. Sonra gerisini şuradan koptu.
Bu ses lezzetin Bu da lezzetin kendisi.
Şöyle ipten bağladım. Atladım. Sonra vitesi yaptım. Şuraya delik açtım. Şöyle buna göre. Geçmiyor, geçiyor. Şöyle bak geçmiyor. Bak geçmiyor. Sonra iyi geçiyor. Sonra şöyle ayarladım onu. Şöyle.
Bu da her gün tıraş olmak demek.
Vitesi de şimdi koptu.
Hybrid Flex'in yenilenebilir titanyum yedek bıçaklarıyla pürüzsüz bir tıraş.
Taptan. Tap tepten pıt koptu.
Sakal?
Şöyle vitesi 1, 2, 3, 4, 5.
Bu kal? Big Hybrid Flex mükemmel ve
Şimdi bir dakika, 2 dakikada bekleyin.
Pişirmesini garanti.
Bir de taktım arkadaşlar bir şekilde. 2 dakikada şuradan bağladım. Bağladım buradan da. Şöyle kanal değiştirme, ses açma.
Hayat, ben çok acıktım. Ne yesek?
Hayır. Kanal değiştirme, videoyu durdurmak. Hayır, kapatma, videoyu durdurmak. Buradan kanal değiştirme.
Konuyu uzatmaya gerek yok.
Bu kanal ikisi kanal değiştirme. Bu da
Biz zaten lezzeti uzattık.
X, bak bu G'yi alıyor kanalı, bu iletiyor.
Börek değil, Bülent Börek.
Şu da başlatma, bu da eski kanalı yineden başlatma.
Doğan Bey evde mi?
Bastım.
Doğan Bey, Handan Kılıç geldi. Handan Kılıç kim?
Basıyorum buna, açamıyorum.
Konuğun annesi.
Şöyle ses de şuradan.
Çocuğunuz varmış. Hanımefendi de bakıcısı herhalde.
Ses buradan yükseltmiyor.
Annem o benim. Bu kafemizi çiftçiler. Niye yiyormuş ki bizi?
Gelelim buradan. Bak, bu ses yükselttirme, bu kapatma.
Vermesinler. Bir de çok güzelim ya, ondan oluyor. Her şey senin kontrolünden çıktı ve sen buna tahammül edemiyorsun.
Şu ses yükselttirme.